Sevgili dostlar, değerli izleyenler, hepiniz Murat Gültekin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gayrimenkul sektöründeki yolculuğum on yedi yıldır devam ediyor. Ee, sizlerden hem Twitter olsun, gerek Instagram olsun, gerek Telegram kanalımız olsun çokça gelen sorular ve bir de aldığım bir eleştiri var. Aylardır YouTube'da biliyorsunuz bir tane videom var. Aylardır YouTube'la ilgili bir video çekecek zaman bulamıyorum. Özellikle gelen sorularla ilgili insanların çok farklı farklı gayrimenkul sektörüyle alakalı soruları var. Bu sorulara cevap bulabilmek için özellikle YouTube kanalınız da var ama biz sizin YouTube kanalınıza girdik. YouTube'da neden bir videonuz var, neden video çekmiyorsunuz gibi ağır bir eleştiri de alıyorum. Aslında haklı bir eleştiri. Fakat şöyle söylemem gerekir ki on yedi yıldır bu sektördeyim. Türkiye'nin yaklaşık on on beş şehrinde çok yoğun bir çalışmamız var. Aynı zamanda kırk elli kişilik bir saha ekibinin yöneticiliğini yapıyorum. Aktif ticaret yapan bir insan olduğum için gerçekten çok büyük bir zaman problemim var. Ama bu zaman problemini artık aşarak haftada en az bir video olmak üzere buraya yükleyeceğimi ve sizleri bilgim ve tecrübem dahilinde bilgilendirmeye devam edeceğimi temin edebilirim. Şimdi çokça sıkça gelen sorularla ilgili ekibimizin derlediği bir takım sorular var. Bu soruları ekip arkadaşlarımızdan Olcan bana soracak. Ben de bu soruları dediğim gibi cevaplayacağım ve sizleri mümkün mertebe bilgilendirmeye çalışacağım. Aynı zamanda gayrimenkul sektöründe yatırım yaparken ya da daha doğrusu şöyle söyleyelim. Yatırım yapacağınız zaman gayrimenkule mi odaklanmalı, dövize mi odaklanmalı, altına mı odaklanmalı? Biz gayrimenkul yatırımı yapacağımız zaman ev mi alalım, arsa mı alalım, dükkan mı alalım ya da nereden neyi nasıl alacağımızı nasıl kestireceğiz? Bununla ilgili ne gibi bir araştırmalar yapacağız gibi çokça sık da aldığımız sorular var. Bu soruları ben mümkün mertebe bundan sonraki yayınlarımda da cevaplayarak sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Başlayalım. Buyurun.
Evet Murat Hocam, bugün size birkaç sorum olacak. Bu sorulardan ilki şu, en önemlisi. Güncel savaş durumu için ne düşünüyorsunuz? Ülkemizde genel olarak uygulanan bir boykot mevcut. Bu konudaki tutumunuz nedir?
Aslında güncel savaş diye adlandırılan söz konusu bana göre bir soykırım arkadaşlar. Çünkü çocukların, masumların, bebeklerin, yaşlıların barbarca, sorumsuzca katledilmesi, sivillere zarar gelmesi dünyada devletlerin anlaşamamasından dolayı yapılan bir savaş değil, bunun adı tamamen bir soykırım. Dolayısıyla bu soykırıma maalesef üzülerek söylüyorum, dünyadaki birçok ülkeler sessiz kalmış durumda. Birçok ülkelerde sivil halklar bununla ilgili gösteriler, yürüyüşler düzenliyor. Bir takım bu durumu dile getirmeye çalışıyorlar. Çünkü yöneticiler sessiz.
Şimdi bizim bakmamız gereken konu şu. Boykota katılıyorum. Boykot devam etmeli ama maalesef e, baktığınız zaman boykot edilen markalar ve ürünlere baktığınız zaman bu ürünler bizim ülkemizde de yaygınca kullanılan ve maalesef gerek kalite anlamında, gerek fiyat anlamında, gerek de reklamsal sıkıntı sebebiyle muadilinin ya bulunamadığı ya da halk tarafından pek bilinmediği ürünler. Dolayısıyla bu ürünleri halkımız kullanıyor. Ben bunların boykotuna e, katılıyorum. Daha önce de biliyorsunuz keza yine İsrail'in dönem dönem Gazze'ye saldırmasından dolayı bir takım boykotlar dönem dönem yapıldı ama bu da bir magazin modasıymış gibi geçti gitti, gündem değişti, maalesef unutuldu. Açıkçası konuşmaktan öteye geçemiyoruz. Keşke çocuklar ölmese, keşke yaşlılar ölmese. Fakat baktığımız zaman boykotun dışında da bizim ancak konuşmaktan ileriye gidemediğimiz fakat bireysel olarak hiçbir şey yapmadığımız, hiçbir çözüm bulmadığımız şekilde bir tutumumuz var. Mesela ben yine geçtiğimiz günlerde Twitter'da bir tweet atmıştım. Mastercard ve Visa Kart'la ilgili e, alınan komisyonlar, kazanılan paralar aslında bu paraların bizim ülkemizin hazinenin kasasına girmemesiyle alakalı. Ben herkesin Türkiye'nin yerli ve milli ödeme sistemi olan Troy çipli kartlara geçmesini önermiştim. Kendim de bu kartlara geçiş yaptım. Bunları kullanıyorum. E, fakat şöyle bir sıkıntı var. Baktığınız zaman birçok insan bunu da eleştiriyor. Başka bir şey söylüyorsunuz, onu da eleştiriyorlar. Biz baktığınız zaman toplum olarak artık genetik kodlamamız mı diyeyim, başka bir e, açıdan mı bakarsak ataerkil toplum olduğumuz için mi diyeyim, baktığınız zaman hep yönetici kadrosunu eleştiriyoruz. Bir kere insanların burada maalesef bizim Türk toplumunun da ayırt edemediği bir unsur var. Burada arkadaşlar bizim devletle hükümeti birbirinden ayırmamız lazım. Devlet başka, hükümet başka. Dolayısıyla buradan yola çıkarak bakacağımız zaman her birey bir vicdan taşır. Her vicdan taşıyan bireyin de kendi çapında alabileceği tedbirler ve kendi çapında yapabileceği özgürlüğü alanı, özgürlüğü sınırı içerisinde alabileceği kararlar var. Dolayısıyla önce bizim bireysel olarak bakmamız gerekiyor. Bizler bu boykot için veya bu yapılan soykırım için bireysel olarak ne yapıyoruz, neler yapabiliriz? Buna bakmak lazım. Buna göre hamleler sergilemek lazım. Ben bu soykırım sebebiyle bundan yaklaşık yine bir ay önce Twitter'da yapmış olduğum analizlerin derlemesinde bir şey söylemiştim. Savaş çok kısa bir zamanda, özellikle yani yılbaşından sonraki dönemde o coğrafyada iki devletli bir çözüm geleceğiyle alakalı bir öngörümün olduğunu söylemiştim. Şu son birkaç gündür medyadan aldığım ateşkes ve diğer e, haber akışlarına da baktığım zaman açıkçası gidişatın bu yöne doğru gittiğini görüyorum. Umarım savaşsız, barış dolu bir dünya olur. Barış dolu bir dünyada yaşarız. Söyleyebileceklerim bu kadar bu konuda.
Ülkemizin ekonomisi açısından nasıl bir aşamadayız? Yayınlanan politikalar Tutum yönü sizce nereye doğru gidiyor?
Şimdi ülkemizin ekonomik durumuna baktığımız zaman bizim e, dünyada özellikle iki bin on, on bir, on iki, on üç hatta iki bin ondan önce de e, Fed'in neredeyse sıfır faiz aldığı dönemde, e, Amerikan Merkez Bankası'nın dünyaya dolar pompaladığı, bütün ülkelerde dolar bolluğu olduğu dönemde biz bir takım ekonomik tedbirlerimizi yeterince alamadığımız için elimize geçen dövizi sadece, üzülerek söylüyorum, taşa, betona ve bir takım, e, bunu eleştirmek için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın sakın, üretimi destekleyici yapılanmalar yeterli seviyede olmadığı için biz bugün bu durumu yaşıyoruz. Biliyorsunuz dünya çok ağır bir pandemi geçirdi. Bu pandeminin, e, bu pandemiyi yaşayan, pandemiyi kabul etmiş, ülkesinde maske takılmasını ilan etmiş, aynı zamanda tedbirleri almış ülkelerin hepsinin ekonomisine bu pandemi darbe vurdu. Fakat şimdi bu baktığımız zaman dünya ekonomilerinin gücüne, dünya ekonomilerinin kalkan gücüne baktığımız zaman kiminin çok sağlam bir kalkanı var. Mükemmel bir anayasa sistemi var. Mükemmel bir hukuk sistemi var. Mükemmel bir işleyen finans sistemi var. Bazı ülkelere baktığınız zaman çok kırılgan bir ekonomik yapıya sahip. Biz de buna işte tahtadan kalkan diyebiliriz mesela. Tahtadan kalkan olan ülkelere baktığınız zaman işte bu pandemide oluşan faturanın tablosuyla birlikte pandemi dönemi geçer geçmez artık ekonomiler alarm vermeye başlıyor. Fakat biz maalesef T L olarak para birimi cinsinden kötü ayrışan ülkelerin hemen hemen en başlarında geldik. Açıkçası bu çok üzücü bir durum. Fakat ben her zaman için şunu söylüyorum. Biliyorsunuz ülkemizde beş yılda bir genel seçim oluyor. beş yılda bir de yine bildiğim kadarıyla yerel seçim var. Şimdi herkes birilerini eleştiriyor. Yöneticileri eleştiriyoruz, onu eleştiriyoruz, bunu eleştiriyoruz. Bu eleştirilerimizin bir kısmında haklıyız. Ama haksız olduğumuz büyük bir taraf var bana göre. Ülkedeki insanların finansal okur yazarlığı yok. Bu bir. Mesela bana göre ilköğretim okullarında, hatta beşinci sınıf, altıncı sınıftan başlayarak özellikle ortaokul ve lise döneminde kesinlikle finansal okur yazarlık dersi verilmeli. Bunu her platformda dile getiriyorum. Yine bir kere daha buradan söylemiş olayım. Özellikle bizim gibi ekonomisi çok kırılgan olan ülkelerde bireylerin ekonomiyi iyi okuması, finansal okur yazarlığa sahip olup bunu iyi kullanıp iyi şekilde analiz edebilmesi gerekiyor. Şimdi bu açıdan da bakarsanız aslında bu noktaya geleceğimiz belliydi. Baktığınız zaman F E D faiz artırıyor. Dünyadaki bütün ülkeler kemer sıkıyor. Ama biz baktığınız zaman bedavadan kredi dağıtıyoruz. Baktığınız zaman bugün e, dün açıklanan faiz sebebiyle yüzde kırklık bir faize ulaşmış olduk. Ve benim öngörüm önümüzdeki sene Nisan-Mayıs ayına kadar da faizlerin kırk yedi kırk sekiz bandına çıkacağını, dolayısıyla altmışı çok bulmayacağını, özellikle faiz ve enflasyonun bir dengelenme çabası altında olduğunu görüyorum. Keza Maliye Bakanımızın ve hükümet yöneticilerimizin. Bu anlamdan bakarsanız çok büyük bir kriz döneminden geçiyoruz. Her zaman için meşhur bir söz vardır Türkiye'de de bilirsiniz. Krizler birçok kişi için fırsat dönemidir aslında. Bu krizleri iyi okuyan, gelebilecek ekonomik sıkıntılara karşı krizleri iyi algılayabilen insanlar tedbirlerini ve planlamalarını buna göre yaptıkları zaman krizi büyük ölçüde rahat bir şekilde atlattıkları gibi aynı zamanda bu krizden de karlı olarak, para kazanmış olarak çıkabiliyorlar. Dolayısıyla biz de özellikle kendi adıma konuşayım. Son iki yıldır, iki buçuk yıldır sosyal medyadan birçok kitleyi uyardım. Her zaman içinde uyarıyorum. Şu şekilde tedbirlerinizi alın, buna göre hareketlerinizi sergileyin diye. Dolayısıyla bana göre şöyle bir tablo var önümüzde. iki bin yirmi dört yılının biliyorsunuz Mart-Nisan ayında bir yerel seçim yapılacak. Bu yerel seçimden bir iki ay evvel seçimin olacağı sebebiyle aslında bu seçim sebebiyle ekonomik anlamda bir politikalar sergilenmemeli ülkelerde. Fakat bizim ülkemizin yapısına baktığımız zaman seçim öncesi ekonomi anlamında yapılan bir sürü sergilemeler var. Dolayısıyla bir iki aylık bir rahatlama dönemi, biraz esnafa ve KOBİ'ye ufak ufak destek döneminin olacağını düşünüyorum. Ama bizi asıl tablo seçimden sonraki Nisan'dan başlayarak önümüzdeki sene Eylül-Ekim'e kadar zor bekleyen bir tablo var. Dövizde de yine büyük hareketlilikler görmeye devam edeceğiz. Ve özellikle Twitter'dan da yine aylar önce kitlemi uyarmış olduğum bir konu vardı. Av olmayın, avcı olun başlığıyla atmış olduğum bir tweet vardı. Buradan da söylemek istiyorum. Arkadaşlar konut fiyatları döviz bazında düşüyor. Şimdi daha önceden konut fiyatlarında oluşan bir köpük vardı. Fakat bazı piyasalarda T L bazlı düşüşler de var. Şimdi herkes bulunduğu muhitten veya satın almak istediği muhitle alakalı araştırma yapıyor sadece. Ama ben tüm Türkiye'ye çerçeve olarak tablosal bakıyorum. Tüm Türkiye'den bana gelen istihbaratlar var. Keza kendi araştırmalarım var. Bunların çerçevesinde de baktığım zaman söyleyebileceğim şu. Bazı illerde T L bazlı fiyatlarda düşme var. Fakat şu anda yapılmak istenen şu. Dünyanın birçok ülkesini ilgilendiren, aynı zamanda ülkemizin de içinde bulunmuş olduğu mülksüzleştirme operasyonu adıyla bizim anlatmaya çalıştığımız, insanların yakında çok rahat bir şekilde duyacağı satın alma, kirala başlıklı sloganlarla duyacağı bir takım yapılacak kampanyalar var. Bunlardan dolayı da biz insanlara şunu söylüyoruz. Eğer büyük şehirlerde yaşıyorsanız, ev alacak paranız yoksa mutlaka gidin büyük şehirlere yakın noktalar olur veya beğendiğiniz coğrafyalardan mutlaka en az beş yüz metrekare de olsa bir bahçe alın. Buraya bir tiny house koyabilirsiniz veya bir köy yerleşik alanında bir yerse bir ev yapabilirsiniz. Büyük krizler kapınızı çaldığında ve maalesef üzülerek söylüyorum bir mülksüzleştirme operasyonu da olduğu için bizi bekleyen büyük sıkıntılı zamanlar var ama konut fiyatlarının değişmeyen tek bir gerçeği var. Nedir? Üretim maliyetleri. Ve biz konut üretimine göre baktığımız zaman önümüzdeki aylarda dövizin çıkacağını da öngörerek inşaat maliyetlerinin de artmaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Şu an inşaat maliyetleri arttığı için birçok şehirde inşaat yapılmıyor. İnşaat ruhsat başvurusu sayıları çok düşmüş durumda. Fakat bu bir noktadan sonra dengelenmeye başlayacak. Önümüzdeki sene Temmuz ayından sonra ben yoğun ruhsat başvurularında yapılacağına inanıyorum. Ve bu anlamda da artık insanlar Yeni fiyatları kabul etmek zorunda olacaklar. Şimdi finans sisteminde şöyle bir politika var. Özellikle bunu borsa hisse senetlerinde görebiliyorsunuz. Emtialarda görebiliyorsunuz. Yatırımcıya bir şeyin al fırsatı verilmeden önce fiyat ciddi şekilde bir dip yapar. Şu anda konut fiyatlarında da biz dibe doğru gidiş görüyoruz. Biz açıkçası Kasım ayında başlayan bir dip bu bana göre. İçinde bulunduğumuz ay için konuşuyorum. Aralık ayında, Ocak ayında ve hatta Şubat ayının bir kısmında da biz bu dibin dibini göreceğiz. Dolayısıyla bu noktadan sonra fiyatlar yukarı yönlü gidecek. Fırsatı olan konut alabilir. İhtiyaç için konut alınmalı, yatırım için konut alınmamalı diyen bir kişiyim sürekli her platformda. Bu sebeple ev alım planı olan da varsa kendilerini de buradan uyarıyorum. Önümüzdeki sene Nisan ayından sonra bugün dört milyona gördüğünüz bir fiyat için konuşayım. beş buçuk altı milyon bandında görebileceksiniz çok rahat.
Murat Hocam, benim örneğin üç yüz bin lira nakitim var. Bunu banka faizine mi yatırım yapmam daha mantıklı yoksa arazi yatırımı yapmam mı daha mantıklı olur? Hangisi benim için daha kazançlıdır?
Şimdi şöyle, öncelikle faize para yatıracak kişilerin bilmesi gereken bir konu var. Ee, biliyorsunuz T L'nin de kendisinin bir enflasyonu var. Öncelikle üç yüz bin lirası olan bir kişi, yani bir yatırımcı bireyin bakması gereken konu şu. Bir, ben kaç yaşındayım? Yani yatırım göreceli bir kavramdır arkadaşlar. Yatırım her kişinin kendi yoğurt yiyişi nasıl farklıysa yatırımın da bakış açısı bu şekilde. Mesela bir örnek verelim. altmış yaşının üstünde bir bireyse bence hiç gayrimenkul yatırımı yapmasın. Eğer bir çocuğuna, bir torununa herhangi bir gayrimenkulünü miras olarak bırakmak istemiyorsa ve aynı zamanda kaliteli bir hayat standardına ulaşmak istiyorsa kesinlikle gayrimenkul yatırımı yapmasın. O kişi faiz yatırımı yapabilir. Borsa hisse senedi gibi bir yatırımı da ben altmış yaşında bir bireye kolay kolay tavsiye etmem. Olası bir dip yapması durumunda Allah muhafaza kalp krizi riski var bu kişinin. Şimdi dolayısıyla zaten özellikle sosyal medyadan beni takip edenler de bilirler. Ben arsa yatırımcısıyım, arazi yatırımcısıyım, arsa ve tarla olarak. Dolayısıyla burada üç yüz bin lira olan bir kişinin eğer yaşı elliyi geçmediyse bu kişinin kesinlikle tarla vasıflı bir arazi yatırımı yapmasını öneririm. Ama burada da dediğim gibi özellikle kentlerin yerleşim alanlarına yakın, bir ana yol, asfalt yola yakın, özellikle manzara açısı olan, bir miktar eğimi olan, bir yerleşim birimini gören manzaraya sahip olan bir tarla yatırımı da yapabilirler. Dağın başında demiyorum, yanlış anlaşılmasın cümle.
Murat Hocam, iki bin yirmi dörtte banka kredisiyle ev alma durumu olacak mı? Mülksüzleştirme operasyonunu hep söylüyorsunuz.
Evet.
Bu iki bin yirmi dörtte de devam edecek mi?
Mülksüzleştirme operasyonu sloganı ile söylemeye çalıştığımız, özellikle önümüzdeki yıllarda da biraz evvel de söylediğim gibi satın alma kirala sloganı ile yapacakları kampanyaları çok sık duyacaksınız. Bu maalesef iki bin yirmi beşte de iki bin yirmi altıda da iki bin yirmi yedide de bu böyle devam edecek. Özellikle önümüzdeki üç dört yıl sonrasından itibaren mülkü olan insanlar çok farklı bir şekilde bir konuma gelecek. Yani hani Bilirsiniz bin dokuz yüz doksan sekizlerin, doksan beşlerin Türkiye'sinde arabası olanı parmakla gösterirlerdi. Bugün baktığınız zaman artık herkesin arabası var. Maalesef mülkü olanı da parmakla gösterecekler arkadaşlar. Çünkü mülksüzleştirme operasyonu adıyla söylemeye çalıştığımız insanların daha çok kiralama sistemine ağırlık vermesiyle ilgili yapılan bütün çalışmaların sonucunda özellikle bunun acısını iki bin yirmi yedili yirmi sekizli yıllarda çok daha rahat hissedeceğiz. Zaten iki sene oldu başlayalı ve bu da devam ediyor. Aynı zamanda bu mülksüzleştirme operasyonu konusu çok geniş kapsamlı, bence ayrı bir yayın konusu. Bunu başka bir zaman sadece bu konuya odaklı bir yayın yapalım diye önerim var. Bilginiz olsun.
Murat Hocam, bölge tavsiyelerinizde tam olarak nokta atışı yapıyorsunuz. Örneğin Balıkesir, Kepsut gibi. Bu işin sırrı nedir?
Söylemek istediğim bir cümle var. Biliyorsunuz çok klasik bir atasözü var arkadaşlar. Gezen tilki yatan aslandan iyidir. Tabi sadece bu atasözü yetmiyor. Ben gerçekten ayın on beş günü İstanbul merkezli şirketimde bulunmuyorum. İl il geziyorum. Yurt dışına gittiğim de oluyor biliyorsunuz. Söylemek istediğim şu. Benim on yedi yıllık ticari hayatımın birikiminden oluşan otuz beş kıstas periyot çalışmalarımız var. Benim kırk kişilik bir saha ekibim var. Çok farklı açılardan yapmış olduğumuz geze geze, araştıra araştıra yaptığımız çalışmalar var. Özellikle benim sosyal medyada bölge açıklamamın altında gerçekten çok büyük bir emek var arkadaşlar. Hem aynı zamanda o bölgede yerel olarak çalışan bir takım irtibatta bulunduğumuz acenteler olsun. Aynı zamanda benim kendimin özellikle o ilin bir bölü yüz binlik, bir bölü yirmi beş binlik planlar çok uzundur illerin. Bunu birçok kişi okumaz, ben okurum. Zaten işin içinde olduğumuz için terimlere de hakimiz. O ille ilgili nasıl bir planlamalar var? Nasıl bir çalışmalar planlanıyor? Saha çalışmaları yapıyoruz. Bildiğiniz bir bölgeyi karış karış gezdiğimiz bile oluyor, onu özellikle söyleyeyim. Dolayısıyla bir ili ilk önce biz mercek altına alırız. O ili ilk önce başka illerle kıyaslarız. Sonra o ilin kesinlikle kamu ve özel sektör alanında aldığı yatırımlara bakarız. O ilde bulunan kurumsal yatırımcılar, bireysel yatırımcılar kimler var, hangi şirketler var, ne gibi amaçlarla gelmişler, ne zamandır bulunuyorlar, bunları bir araştırırız. Sonra piksel piksel, piksel piksel derine inerek gerçekten kırk kırk beş gün kadar yaptığımız bir saha çalışması var. Bu saha çalışmasının sonucunda da ben nokta atışı tüyo verebiliyorum. Kepsut'ta nokta atışı verdiğim bir ilçe ve köyleri. Özellikle Twitter'da yazmış olduğumuz mesela İzmir'le ilgili, işte Ankara ile ilgili örnek veriyorum, Antalya ile ilgili yazmış olduğumuz bölgesel tweetlerde örnek veriyorum. Antalya'da diyelim ki neresi olsun, işte Kaş'ın bir köyü olsun. O köyün tamamından yer alınabilir anlamına gelmesin arkadaşlar. Gerçekten şunu söyleyeyim. Az önce dedim ya piksel piksel iniyoruz diye. Bu pikselde baktığımız zaman bir köyün sınırları içerisinin tamamından yer alınabilir diye bir kaide yok. Biz özellikle noktasal çalışma yaparken her coğrafyanın, her ilçenin, her köyün, her yerleşim alanının alınabilir, alınamaz, yatırım yapılabilir, yatırım yapılamaz kısmıyla alakalı Kendimce yapmış olduğum bir haritalandırma çalışması var. O haritalandırma çalışmasının akabinde biz nokta atışı tüyo veriyoruz. Ama benim ilçe ve köy bazlı açıklamış olduğum bölgelerde bir haritalandırma çalışmasının sonucunu maalesef paylaşmıyorum takipçilerle. İlerleyen dönemlerde bunları da nasıl yaptığımızla alakalı bir videoda çekebiliriz. Bunu başka bir sosyal medya platformundan da paylaşabiliriz.
Murat Hocam, ülkemizin güncel faiz politikasının gayrimenkul sektörüne etkisi nasıldır?
Özellikle ticaret yapan, ekonomiyle uğraşan, kendi finansmanını kendi temin eden, kendi yatırımını kendi yapan kişiler de çok iyi bilirler ki geçtiğimiz örnekler var. iki bin üç yılı, iki bin sekiz yılı, iki bin on dört yılı, iki bin on sekiz yılı. Özellikle iki bin on sekizde bizim ülkemiz büyük bir kur şoku yaşadı. Biliyorsunuz dolar iki küsürlerden yavaş yavaş üçe gelip üçten de hızlı bir tırmanışla yedi yirmi ikiyi görmüştü. Ülkemizde doları dizginlemek için o dönem yapılan Merkez Bankası'nın faiz artışı politikası maalesef gayrimenkul sektörünü şu anda da içinde bulunduğumuz gibi kitlemişti. Birçok kişi ben neden ev alayım, işte gideyim yedi yüz bin lira para vereceğim bir evden neden bin lira bin beş yüz lira kiralayayım? Halbuki ben bu parayı bankaya yatırsam bana aylık on bin lira on beş bin lira para getiriyor gibi bir yaklaşım vardı. Hatta yedi yüz bin liranın faiz getirisi şu anda yirmi bin yirmi beş bin liralara ulaşmış durumda. Dolayısıyla ama ne oldu? Mesela iki bin on sekizin kur şokları yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ya da Ağustos ayıydı. Eylül-Ekim dönemiyle iki bin on dokuzun Haziran ayı arasındaki yatırım yapan, arsa alan, konut alan kişiler iki bin yirmi ikide sattılarsa üç yıl içerisinde, dört yıl içerisinde en güzel kar marjını bu insanlar yakaladı. Bu bir daha olacak mı? Kesinlikle olmayacak. Çünkü kur şoklarının ardından biz pandemi yaşadık. Pandeminin çok büyük etkileri vardı. Ben şunu açık ve net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de gelişmekte olan iller, gelişmekte olan ilçeler, gelişmekte olan beldeler ve köyler var. Bazı kırsal alanlarda yapılan kamusal ve özel sektörün yapmış olduğu bir takım projeler var. Planlanan projeler var, yapılacak projeler var, ihale edilmiş, ihale edilmemiş, henüz planlama aşamasında olan, henüz halkın bilmediği projeler var. Bunlarla alakalı biz daha çok çalışmalarımızı yapıyoruz. Dolayısıyla biz şunu görüyoruz hep. Biz kesinlikle gelişimi olacak kısa zaman içerisinde ya da maksimum üç dört yıl içerisinde beklediğimiz beklentilerin olduğu bölgelerle ilgili çalışmalarımızı yoğunlaştırıyoruz. Arsa ve tarla konusunda özellikle birçok yatırımcı yatırımlarını buna göre planlarlarsa çok daha sağlıklı bir sonuç almış olurlar. Konut maliyet fiyatları, biraz önce de konuşmuştuk bunu. Maliyet fiyatlarıyla satış fiyatları şu an birçok ilde birbirini dengelemiyor. Yani bakıyorsunuz bir konutu bugün arsa değeriyle beraber beş milyona mal ediyorsunuz ama talep yok. üç milyona satarsanız alıcı bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu dengelenme olacak. Özellikle iki bin yirmi dört yılının Nisan-Mayıs ayından sonra yavaş yavaş dengelenme başlayacak. Bunun da en büyük nedeni şu: enflasyonla faiz ve kur dengesinin dediğim gibi iki bin yirmi dördün Ağustos-Eylül ayını, maksimum Ekim ayını bulacağını, O dengelenmeyi bulduğu takdirde de hissedilir bir biçimde konut fiyatlarını özellikle şu anki rakamdan itibaren T L olarak konuşacak olursak T L bazlı yükselişlerini herkes görecek.
Filistin'in bu savaş gündemi olduğundan beri çok fazla toprak satması gündemi çok meşgul etti. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bizim insanımız, ben bunu herkes için söylemiyorum, lütfen yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlar ülkemizde milletimiz bin dört yüz elli üçten beri okumuyor. Yani biz maalesef okuma özürlüyüz. Şimdi ben burada konuştuklarımı, kelimelerimi A dört kağıtlarına yazsam yirmi sayfa sürerdi. Eminim bunu da hiçbiriniz okumazdınız. Ama on dakikalık, on beş dakikalık videoları insanlar oturup izleyebiliyorlar. Aslında bu bizim için daha pratik oluyor. Fakat bu pratiklik aynı zamanda toplumu tembelleştiriyor. Tembelleşen insan maalesef kaynak araştırması yapmıyor. Ben bu konuyla alakalı çok kaynak araştırması da yaptım. Zamanında yaptım, şu an değil. Dolayısıyla söylemek istediğim şu. Eski tarihlerde zaten İsrailler yani Yahudiler o coğrafyada yaşıyorlar arkadaşlar. Daha sonra onlar oradan sürgün ediliyor. Dünyanın birçok ülkesinde Yahudiler sürgün bir biçimde yaşıyorlar. Daha sonra o coğrafyada Yahudilerden sonra İngilizler hakim oluyor bölgeye. İngilizlerin yönetimiyle ve daha çok İngiliz yönetiminin Yahudilere satmış olduğu bir kısmı, bir kısmını bağışlamış olduğu çok küçük bir birim, bence yüzde üçü yüzde ikiyi bile geçmeyecek şekilde bireysel anlamda da satışların yapıldığı ve özellikle araştırırlarsa herkes bu kaynakları da okur. İki tane toprak ağası var. Bir tanesi Lübnan'da yaşıyor, bir tanesi Suriye'de yaşıyor. O toprak ağaları hiç o bölgede yaşamamışlar ama o bölgede büyük bir toprağın sahipleri bu kişiler. Dolayısıyla Yahudi yönetimi bunu da parayla satın alıyor bu kişilerden. Bu noktaya kadar geliyor. Bireysel anlamda vatandaş bazlı toprak satışı Filistin'de yüzde biri yüzde ikiyi geçecek seviyede değil. Ama gerçek olan bir durum var. Ben biliyorsunuz e, yabancıya toprak satmadığımı her platformda söylüyorum. Hiçbir şekilde de satmadım. Kimse de bunun aksini ispat edemez. Hepsi devlette kaynaklarıyla sabittir arkadaşlar. Yabancıya topraklarımızı satmayalım. Bunu her seferinde söylüyorum. Eğer topraklarımızı satarsak maalesef e, bu tarz durumları biz de yaşayabiliriz. Ama ve lakin karşıtlık yasası dediğimiz bir yasa var. Bu yasada da şu anlama geliyor. Örnek veriyorum, bir İsrail vatandaşı gelip Türkiye'den bir konut alıyorsa bir Türk vatandaşının da gidip İsrail'den bir konut alma hakkı var gibi düşün. Veya bir İsrailli gelip buradan beş bin metrekare arazi alıyorsa buradan da bir Türk'ün gidip İsrail'den beş bin metrekare arazi alması gerekir. Fakat ülkemizde e, nitekim özellikle iki bin on yediden on sekizden bu zamana kadar yabancıya satışla alakalı ne kadar bir konut satıldığı, ne kadar bir arsa satıldığı ile alakalı bir grafiği TÜİK paylaşmıyor. Bunu biz bilmiyoruz ama iki bin on sekiz öncesine baktığımız zaman özellikle iki bin ila iki bin on sekiz yılını iki bin yılından önceki bin dokuz yüz doksan iki bin arasını kıyasladığınız zaman ciddi şekilde bir artış var. Buna şu da sebebiyet veriyor. iki bin yılından önce internet yoktu, tanıtım yoktu. Artık insanlar internetle dünyanın öbür ucuna ulaşabiliyor arkadaşlar. O ülkelerde yaşam nasıl, çalışma şartları nasıl, barınma şartları nasıl, bunlara bakabiliyor.
Bunun da büyük bir etkeni var. Dolayısıyla özetlemek gerekirse Filistinliler Yahudilere toprak satmamışlardır. Vatandaş bazında yüzde birlik, yüzde ikilik bir satış vardır en fazla. Ama ben kendi adıma söylüyorum. Bizim devletimiz herhangi bir şekilde yabancıya toprak satışını yasaklamıyorsa, arkadaşlar bu işi yapan acentelere söylüyorum. Toprak sahibi olan insanlara söylüyorum. Altında çiziyorum. Topraklarınızı yabancıya satmayın. Çünkü biz bu toprakları savaşta aldık. Parayla satın almadık arkadaşlar. Sevgili dostlar, izlediğiniz yayında umarım hem bir keyifli seyir içerisinde bulunmuşsunuzdur, hem de umacağınız şekilde bilgilere sahip olduğunuzu düşünerekten haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.